Merhabalar, Kasım iki bin yirmi iki aylık yoruma hoş geldiniz. altı Kasım iki bin yirmi iki sıfır bir otuzda Uranüs Venüs'le karşıt açı yapıyor. Aniden beklenmedik birine ilgi duyduğunuzu keşfedebilirsiniz. Bu süre zarfında işleri farklı yapmaya çekileceksiniz. Dikkat edin, bu süre zarfında deneyimlediğiniz zevk ve değerlerdeki herhangi bir değişikliği yansıtmak, şekillenmeye başlayan daha derin değişimleri ortaya çıkarabilir. Bunlar gelecekte daha büyük değişikliklere yol açabilir. Ayrıca işinizde yeni teknolojileri, özellikle de ilgi alanınızda yenilik yapma yeteneğinizi artıran her şeyi denemeye ilgi duyabilirsiniz. Bu açı genellikle aşk hayatınızda bir değişiklik, bir değişikliği ifade ediyor. Halihazırda bir partneriniz varsa beklenmedik bir olay çok fazla üzüntü ve gerginliğe neden olabilir. Yatak odasında değişiklik veya heyecan ihtiyacınız reddedilmiş olabilir. Flört etmek bile ilişkide bazı dramalara yol açabilir. Sağlıklı bir ilişki bu tür ihlallere dayanır ve kalıcı bir ayrılık olsa da e, olası değildir. E, şu anda bir ilişki e, büyük olasılıkla e, hani başlatırsanız hızlı bir ayrılığa yol açacaktır. Eğer ilişkiniz yoksa yeni bir ilişki heyecan verici olacaktır. Ancak kısa süreli olacağını unutmayın. Uranüs e, interneti yönettiğinden değişik e, ihtiyaçlarınızı e, internet üzerinden flört ederek karşılayabilirsiniz. Finansal beklenmedik durumlar mümkün. Ancak para konusunda ekstra dikkatli olmalısınız. Her şeyin güvenilmez planlara riske atmayın. Kumar oynama eğiliminiz var. Borsadan ve kripto paralardan uzak durun mümkünse. yedi Kasım iki bin yirmi iki saat on otuz birde Venüs Satürn ile kare açı yapıyor. Gecikmeler, utangaçlık, mesafe veya diğer ilişki sorunları aşk hayatınızda strese neden olabilir. Bu engellerin çoğu korkularınızdan kaynaklan, kaynaklanacaktır. İlişkilerinizde uyumu korumak için biraz yalnız kalmak daha iyidir. Fazladan çaba sarf etmek ilişki sorunlarını, riskini azaltacaktır. Bu dönemde kendinizi yalnız ve depresif hissedebilirsiniz. Bu geçişte para bulmak da zor olabilir. Bu nedenle de para ve diğer kaynakları boşa harcamadan e, harcama eğiliminizden kaçının diyeyim. E, biraz motivasyon eksikliği olabilir. Tembellik e, yapmak isteyebilirsiniz. Mevcut ilişkinizi, e, kariyerinizi veya hayatınızı diğer kısımlarını sürdürmek için çok çalışmak gerekebilir. Sorumluluklarınızı, özellikle de sevdiklerinizi görmezden gelmenin zamanı değil. sekiz Kasım iki bin yirmi ikide saat on dörtte Ay Güneş ile e, karşıt açı yapıyor ve Boğa burcunun on altı derecesinde tam ay tutulması meydana geliyor. E, bu Saros serisi yüz otuz altıya ait bir tutulma, e, serideki yetmiş iki tutulmadan yirmincisi gerçekleşiyor olacak. Bu serideki bir önceki tutulma yirmi sekiz Ekim iki bin dörtte olmuştu e, ve bir sonraki tutulma ise on sekiz Kasım iki bin kırkta meydana gelecek. E, bu serinin anlamı birbirinin benzeri olayları hayatımıza getirmesi. Merkür, Venüs, Uranüs, Ay düğümleri ve Satürn'ün e, yakından ilişkili olduğu yoğun bir tutulma olacak. Özellikle manevi anlamı nedeniyle bu ay tutulması e, tarihi ruhsal çalışmalar için kaçırılmaması gereken bir tarih. Ay tutulmasının detayları için e, ay tutulması videomu e, izleyebilirsiniz. on Kasım iki bin yirmi iki saat on beş sıfır dörtte Venüs Neptün ile üçgen açı yapıyor. E, romantizm, rahatlama ve hayal kurmak için mükemmel bir zaman. E, ideal e, sevginiz hakkında hayal kurmanın e, yanı sıra bu etki altında herhangi bir e, yaratıcı e, projeye el atabilirsiniz. Şefkat duygunuz ve e, başkalarına hizmet etme isteğiniz yükselecektir. E, daha az şanslı insanlara e, veya e, hani nesli tükenmekte olan hayvanlara yardım etmek için bir hayır kurumuna veya başka bir organizasyona katılmak için iyi bir zaman olabilir sizin açınızdan. Yardım etme isteği mutlaka sokak protestoları olmasa da hani siyasi aktivizme de yol açabilir. Merhamet, empati ve benzeri olaylarla paylaşmaya daha yatkınsınız. Manevi düzeyde bir arkadaşa bağlanmak önemlidir burada. Yüksek derecede fiziksel efor gerektirmeyen her şeyi yapabilirsiniz. Özellikle rahatlatıcı, güzel, eğlenceli şeyler yapmak size iyi gelecektir. on beş Kasım'da Venüs Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Neşe, iyimserlik ve sevgi getirir. E, bu transit aşkı arayanların dört gözle bekledikleri özel ilgiyi de hayatlarına getirecektir. E, daha çekici görünmenizi sağlar ve e, rahatlamanıza e, ve kişiliğinizin e, daha sevecen ve misafirperver tarafını ifade etmenize olanak tanır. Flört etmek ve e, stresli ilişkileri onarmak için de harika bir zaman.
Her türlü sosyalleşme size iyi gelir. Artan popülerliğinizin tadını çıkarmalısınız bu dönemde. E, alışveriş yapmak isteyebilirsiniz. Mali durumunuz yeterince iyi e, durumda olacaktır. Yine de gereksiz harcamalardan kaçının. E, evinizi veya ofisinizi dekor etmek için kozmetik, e, mücevher, sanat ve benzeri e, şeyler satın almak için uygun bir zaman. Venüs parayı yönetir ve Jüpiter de serveti yönetir. E, bu nedenle de şimdi yapılan yatırımlar servetinizi artıracaktır. E, bu tarihi e, iyi değerlendirin. Bu transit e, sırasında gelecek herhangi bir teklifi kabul etmeniz akıllıca olacaktır. on altı Kasım'da Venüs Yay burcuna e, giriyor ve Venüs buradaki seyrine dokuz Aralık'a kadar devam edecek. Bu dönemde romantik maceralar ve aşkta, aşka basit, hatta açık sözlü bir yaklaşım gündemde olacaktır. Bu döngü sırasında ilişkilerinizde idealist olursunuz. Ortaklarınız ve yol arkadaşlarınızın hayallerinizi, hedeflerinizi, özgürlük ihtiyaçlarınızı, inançlarınızı ve e, vizyonunuzu desteklemesi her zamankinden daha önemli olacaktır. Bu dönemde entelektüel e, yakınlığa her zamankinden daha fazla değer vereceksiniz. E, bu dönemde daha spontane e, bir şekilde eğlenmeye veya kendinizi e, zevk, sanat, kültürel e, kültürle kültürel ilgi alanlarına e, yöneltebilirsiniz veya bu konularda eğitim alabilirsiniz. Öğrenmek için seyahat edebilirsiniz. Para konularında biraz pervasız veya dikkatsiz olabilirsiniz. Aynı zamanda sadık ve iyimser olabilirsiniz. Bazı şans unsurları veya iyi karma mali durumunuzla ilgili olabilir. Maddi veya manevi faydalar, yayıncılık, yabancı veya dini bağlantılar, seyahat, eğitim veya yasal konulardan gelebilir. on yedi Kasım Merkür altı Aralık altı Aralık'a kadar kalmak üzere Yay burcuna geçiş yapacak. Merkür Yay burcundayken düşünceniz herhangi bir durumun derinliklerine inme ihtiyacından çok çeşitli konular hakkında bilgi edinme arzusuna kayacaktır. İdealler e, ararsınız. Düşünceleriniz daha iyimserdir ve inancınız artar. İnanmak ve ikna etmek için daha e, donanımlısınızdır. E, adil ve adaletsiz olan e, şimdi en çok sizi ilgilendirir. Ancak bu etki altında her zaman çok hassas değilsiniz. E, bu ileriye dönük döngü sırasında e, soru sormaya ve cevaplar aramaya da daha meyilli olacaksınız.
Sık sık e, felsefi olabilir e, ve zihin, zihniniz yeni e, kavramlar ve fikirlere açmaktan zevk alabilirsiniz. Yine de e, büyük resmi tasavvur etmeyi tercih ettiğiniz için detaylar sizin için şu an o kadar da ilgi çekici olmayacaktır. E, olumsuz tarafı tutarsız olabilir ve e, ayrıntılara dikkat etmeyebilirsiniz. E, samimi ve açık olsanız da e, bu dönemde düşüncesiz de olabilirsiniz. İlişkin, e, iletişiminiz e, ve e, girdik, e, giriştiğiniz konularda cömert olursunuz. E, on dokuz Kasım'da Mars Neptün ile kare açı yapıyor. E, bu transit düşük enerji, e, şüphe, aldatma, e, yalan ve e, skandal getiriyor. E, bu kafa karıştırıcı e, etki altında zayıf ve cesaretsiz hissetmeniz normaldir. Suçluluk duymanız da mümkün. E, geçmişte zarar verdiğiniz e, biri ve varsa eğer onu hatırlayabilirsiniz. E, bu tür olumsuz duygularınızın e, sizi yenilgiye uğratmasına e, ve hatta size zarar vermesine izin vermeyin. E, hayatınızda rahatsız edici şeyler olmuş olabilir. E, bunları kabul etmeli ve e, kendinize bunları itiraf ederek kendinizle yüzleşmelisiniz. E, bunlar takıntı haline geldi ve çözüm bulamıyorsanız profesyonel yardım almanız gerekiyor. E, enerjiniz ve iyileşme gücünüz düşük. E, bu yüzden de bazı şeylerle yüzleşmeniz ve e, ardından da yolunuza devam etmeyi başarmanız sizin için çok önemli olacak. Öte yandan dedikodu, skandal, e, iftira veya aldatma kurbanı olabilirsiniz. Gerçek olamayacak kadar iyi görünen e, tekliflere karşı da dikkatli olun. E, bu özellikle aşk meseleleri için geçerli çünkü tutkulu arzularınız durumun gerçekliğini tam olarak anlamanızı engelleyebilir. E, ilk hamleyi yapmanın da zamanı değil. Korkularınızın veya e, hayal gücünüzün sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Fazladan iş veya yeni proje üstlenmeyin. E, kendi işinize bakın ve bu kafa karıştırıcı enerjiyi sürekli fiziksel çaba e, gerektiren şeyler için değil de ilham ve hayal gücü gerektiren yaratıcı projelerde kullanın. E, bağışıklığınız düşeceğinden hastalıklara karşı daha dikkatli olmanızda fayda var. yirmi bir Kasım iki bin yirmi ikide Güneş Jüpiter ile üçgen açı yapıyor e, ve yılın nadir şanslı günlerinden e, biri e, ayağınıza gelecek. Şansları sakın kaçırmayın.
Kendinizi dünyanın zirvesinde hissetmeli ve herkesle sıcak ve dostane ilişkilerin tadını çıkartmalısınız. Bu transitte genel gelen iyi şanstan en iyi şekilde yararlanmak için coşkunuzu ve özgüveninizi kullanmalısınız. Arkanızı hesaplayıp bu mutlu günlerin tadını kaçırmayın. Gelecek fırsatlardan yararlanmayı kaçırmayın. Fırsatlar kişisel, ruhsal ve maddi büyüme şeklinde de gelebilir. Genel net değerleriniz, memnuniyet seviyenizi artırarak finansal kazançlar elde etmeniz de mümkündür. Kişisel ve ruhsal gelişim, hayata bakış açınızı genişletmek için herhangi bir şey çalışmalar ve seyahat yoluyla da size gelebilir. yirmi iki Kasım'da Güneş yirmi bir Aralık'a kadar kalmak üzere Yay burcuna geçiş yapıyor. Öncelikle Yay burcu doğumluysanız şimdiden doğum gününüzü kutluyorum. Güneş Yay'dayken odak noktanız bir insanla ve kendinizle yakın bir bağlantı kurma ihtiyacından dünyaya uzanma ve kendinizden daha büyük bir şeye, şeyle bağlantı kurma arzusuna kayar. Güneş bu ateşli değişken burçta hareket ederken etrafınızdaki dünya hakkındaki anlayışınızı ve farkındalığınızı da artırmak için adımlar atabilirsiniz. Uykunuzu genişletmek ve yeni düşünme yollarına dalmak için de cesaretinizi daha fazla toplayabilirsiniz. Sıradan varoluşun ayrıntılarına odaklanmaktan uzaklaştıkça büyük resme odaklanarak daha fazla e, güven ve iyimserlik de kazanabilirsiniz. Beklentilerinizin aşmaya meyilli olsanız da hani inancınızı, umudunuzu ve vizyonunuzu bu etki altında e, besleme fırsatına da sahip olacaksınız. yirmi dört Kasım iki bin yirmi iki saat on yedi elli yedide Ay Güneş ile kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Yeni ay esnasında Başak Burcu'nun yükseldiğini görüyoruz. Yay burcundaki yeni ay yeni bir döngünün başlangıcını işaret ediyor. Her yıl Yay burcundaki yeni ay ile e, gün, bir güneş tutulması, geçen yıl bir güneş tutulmasıydı bu Yay burcundaki yeni ay. Bu sefer daha standart, ancak Yay burcu tutulması ile e, ihtiyaçlarınız çok, daha hakkında çok e, şey öğrenmiş olmanız gerekiyor ve yeni ayda yeni başlangıçlar getirecekse bu sefer E, yeni ay değişken ve ateş elementi yüklü olacak. E, bu dönemde iyimserlik, coşku, e, maceracı, dürüst, e, açık sözlü, bağımsız hissedeceksiniz ve bu nitelikleri de olumlu bir şekilde hayatınıza e, nasıl dahil edeceğinizi düşünebileceksiniz. E, anlayışınızı ve farkındalığınızı artırarak ufkunuzu genişletmek için size cesaret verecek bir yeni ay olacak. E, bu sayede daha geniş bir perspektiften güven ve iyimserlik kazanarak hedeflerinize odaklanabilirsiniz. E, çok kolay bir şekilde dünyevi varoluşun e, detaylarında kaybolabilirsiniz. Ancak e, bu güçlü e, yay enerjisiyle günlük yaşamın e, hani ayrıntılarını aşmanın ve e, inancınızı, umudunuzu ve vizyonunuzu beslemenin de yollarını bulabilirsiniz. E, Yay burcu yeni ayında e, beklentilerinizde aşırıya kaçma eğiliminde olabilirsiniz. E, tutulma meydana geldikten yaklaşık iki hafta sonra e, meydana gelen bir yeni ay cesaretinizin ödüllerini almak için hazırlanmaya başlamanın zamanı geldi diyor. E, bu dönemde kısa yolculuklar gündeme gelebilir. Kazalara açık bir dönem. E, trafikte daha fazla dikkatli olmanız gerekiyor. E, çalışma hayatınızda polemiklerden kaçının. Fazla stres midenize vurabilir. E, ayın e, hani bu evresi, yeni ay evresi e, Yay burcunun bir derece otuz yedi dakikasına gerçekleşeceği için kişisel gezegenlerinizden e, değişken burçların, yani İkizler, Başak, Yay ve Balık burçlarının e, yaklaşık sıfır ila altı derecesi ve e, sabit burçların e, yani Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçlarının yirmi sekiz ila otuz derecesi arasında gezegeniniz varsa e, bu yeni aydan direkt etki alacaksınız. yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki saat sıfır iki sıfır iki itibariyle de Jüpiter Balık burcunda ileri hareketine başlıyor. iki bin yirmi ikide geri giden Jüpiter gibi Jüpiter ileri hareketinde de yeni ay ile uzak arada olsa bir üçgen açı yapıyor ve Jüpiter yirmi sekiz Temmuz'da Koç burcunda geri hareketine başlamıştı. yirmi sekiz Ekim'e kadar da tekrar yirmi sekiz Ekim'de tekrar Balık burcuna geçiş yaptı ve şimdi retro hareketini bitirerek ileri hareketine başlıyor. Jüpiter doğası geniş fikirli, mutlu, rahat ve memnun bir doğa. Sağlıklı bir Jüpiter felsefi ve ruhsal açıdan sürekli olarak büyür ve genişletir. Amaç sosyal statü, din, kültürel veya etnik kökene bakmaksızın herkese karşı yardımsever.
Cömert, arkadaş canlısı ve misafirperver olmaktır. Jüpiter ileri hareketine başladığında bunları daha fazla ortaya koyabilecek. Yavaş yavaş önümüzdeki birkaç hafta içinde de Jüpiter'in yönettiği konular daha kolay bir şekilde ilerlemeye başlayacak. Kendinize ve yaratıcıya olan güveniniz artıyor. İnancınız ve bakış açınız genişliyor. Ancak bu değişim sorunların daha büyük gözükmesine de neden olabilir. Yine de hani Jüpiter'in ileri hareketi daha rahatlatıcı olacaktır. yirmi sekiz Kasım saat yirmi kırkta Mars Satürn ile bir üçgen açı gerçekleştiriyor. Mars Satürn üçgen transiti size en zor görevleri üstlenmeniz ve bunları zamanında bütçenize uygun ve mükemmel bir şekilde tamamlamanız için güç, hırs ve azim verir. İşi yapmanın en verimli yolunu bulacaksınız. Sabrınız ve öz disiplininiz, dikkatiniz dağılmadan veya işte cesaretiniz kırılmadan ağır ağır ilerlemenizi sağlayacaktır. Tutkulu olduğunuz bir şeyi takip etmek için mükemmel zaman. Ancak artan cinsel dürtü ve cinsel çekicilik yeni ve mevcut ilişkiler için olumludur. Aşk hayatınız sadakatinizden ve bağlılığınızdan dolayı daha da iyiye gidecektir. Varsa bir ortaklığı meşrulaştırmak veya işte resmileştirmek için iyi bir dönemdesiniz. Eğer flört ediyorsanız güçlü fiziksel özellikler, kaslar ve kemik yapısı sizi cezbedecektir. Ayrıca evlilik ve belki de çocuk potansiyeli olan kararlı, uzun vadeli bir ilişki isteyeceksiniz. Yeni partneriniz bir bir nesil daha hani genç veya daha yaşlı olabilir ve hani öğrenciniz veya öğretmeniniz gibi davranabilir ilişkide. İş ve finans anlaşmalarında gayrimenkul ve metallerden para kazanabilirsiniz. E, yasal işlemlerle e, büyük bir e, işletmeye temel atmak için mükemmel bir zaman. E, yatırım tavsiyesi olmadığını da hatırlatmak zorundayım. Güzel bir ay geçirmenizi diliyorum ve size sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.